Haziran ayı sonunda Madrid'de yapılan zirvede NATO, Rusya'yı hasım ilan etti. Dünya yeni bir soğuk savaşa adım attı. NATO'nun şemsiyesi altındaki Batı İttifakı bir yanda, Rusya ve Çin diğer yanda. Siyasi ve askeri cepheleşme giderek keskinleşiyor. Batı ile Doğu küreselleşip yakınlaştıkça birbirinden uzaklaşıyor. Stratejik fay hatları giderek kırgınlaşıyor. Ukrayna gibi Suriye'de bu kırılgan fay hatlarının üzerinde. Ülkedeki iç savaşın bir an önce sona ermesi, ülkenin istikrara kavuşması Suriye kadar bölge ülkeleri ve özellikle de Türkiye açısından önemli. Suriye kaynaklı terör ve sığınmacılar meselesi Türkiye için kritik önemi haiz iki önemli konu başlığı.
Страны тройки разделяют мнение, что решить
İşte bu kritik dönemde Türkiye, Rusya ve İran liderleri Suriye meselesini her yönüyle ele almak için Tahran'da buluştu.
Поддерживают
Zirve her ne kadar Suriye krizine çözüm için başlatılan Astana süreci çerçevesinde yapılmış olsa da her ülke kendi özel gündemini masaya koyma şansı yakaladı.
Отменить под эгидой Астане
Tabii ki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın çantasında Türkiye'nin olası Suriye operasyonu vardı.
Таких консультациях наряду с делегацией
Milli güvenliğimize kasteden şer odaklarını Suriye'den söküp atmakta kararlıyız.
Erdoğan, NATO zirvesinde müttefiklerden ve özellikle de Amerika'dan Suriye'ye operasyon konusunda destek alamamıştı.
За Евфратии, где при поддержке ряда стран
Tahran'da Rusya ve İran'ın hayır demeseler bile ses çıkarmayacakları hesabı yapılıyordu. Erdoğan ilk olarak İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ile görüştü. Sonra da Ayetullah Alihamaney ile bir araya geldi. Hamaney, Suriye'ye askeri bir saldırı bölgeyi istikrarsızlaştırır dedi. Erdoğan İran'dan destek alamamıştı. Üçlü toplantı sonrasında Putin'in yaptığı açıklama da İran'ın bu konudaki yaklaşımıyla örtüşüyordu.
принимают
Putin, Suriye'nin toprak bütünlüğüne vurgu yapmış, çözümün siyasi olması gerektiğini söylemişti.
правительство руководители Иордания, Ирак, Ливан, также представитель ООН.
Sözün özü Türkiye, Tahran zirvesinden istediği desteği alamadı. Ancak zirve sonrasında yayımlanan 16 maddelik bir ortak bildiri dikkat çekiciydi. Bildiride Suriye'nin toprak bütünlüğü ve ülke egemenliğine vurgu yapıldı. Ülkelerin Suriye'ye yapılacak herhangi bir müdahaleye karşı olduğuna işaret edildi. Aslında Türkiye'nin Suriye'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü koruma taahhüdü, iktidarın Suriye politikasıyla çelişiyordu. Rusya ve İran ise Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı gibi operasyonlara büyük bir engel oluşturmamışlardı. Ancak görünen o ki şimdi Rusya ve İran Türkiye'ye karşı net pozisyon almaya başladı.
Saygıdeğer basın mensupları, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Burada özellikle Erdoğan'ın operasyon için sözünü ettiği Tel Rıfat bölgesinin İran'ın etkisi altındaki Nubul ve Zehra'ya yakın olduğuna işaret etmek gerekiyor. Rusya da Ukrayna Savaşı nedeniyle Türkiye'nin Suriye'ye yapacağı sonuçları belirsiz bir operasyona sıcak bakmıyor. Sonuçta Erdoğan Tahran'dan eli boş döndü. Beklediği, istediği desteği alamadı. Ancak bu Türkiye'nin operasyon yapmayacağı anlamına gelmiyor.
Türkiye açısından yeni planlamaların gündemde olduğu bilgisini aktarıp burada noktayı koyalım.
Öncelikli konuları arasında yer aldı. Türkiye olarak DAEŞ olsun, PKK, PYD, YPG olsun terör örgütleri arasında fark görmüyoruz.